Maalesef futbolun doğal akışına uymayacak şekilde kendini oyundan attırdı diyor Ahmet Çakar.
Şimdi bir dakika. Ben bir futbol adamı, eski bir hakem olarak bunun Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'si yok. İki hafta önce Alanya maçında o Babacar boş kaleye topu kaçırıp dönen topta da Marafona adlı kaleci elini uzatmadı. Şike mike bir şey ima etmeksizin tuhaf dedim, tuhaf.
Olağan akışına aykırı. Evet.
Futbolun doğal akışına aykırı. Tamam. Bu akşam da Mahmut Tekdemir'in kendini attırması.
Attırdı. Resmen attırdı.
Ve bir şey söyleyeyim mi sana? Mahmut, yani bak buradan sakın şu çıkmasın ha. Mahmut Tekdemir kendini attırayım, takımımı on kişi bırakayım, Fenerbahçe bizi yensin, zımmen şike, asla böyle bir şey söylemiyorum.
Fenerbahçe'den ücret aldı falan.
Böyle bir şey yok.
Bunun soruşturma yapılması lazım.
Bir dakika, böyle bir şey yok.
Nasıl bunu bilemeyiz.
Asla. Bir defa peşinen bunu söylüyorum. Bakın. Mahmut Tekdemir ilk sarı kart gördüğü pozisyonda niye ayağını adamın baldırına Donk'un Donk'un Galatasaray Donk'un hafifletilmiş şekilde sürttü, vurdu demiyor.
İlk yarıda. He. Verelim o pozisyonu.
Yanlış anlamayın. Cüneyt Çakır bana göre bugün verdiği her kararda haklı.
İyi yönetti diyorsun.
Bana göre maç çok zor. Bir, müsaade.
Galatasaray maçını da iyi yönetti.
Maç çok zor. Maçta tartışılacak üç tane veya dört tane çok ölümcül karar var. Böyle de olabilir, böyle de. Şimdi söylüyorum. Şimdi böyle baktığın an, şöyle baktığın an maçı seyredip vay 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 donk gibi baldırını adamın basmış, bu atılmadı mı der insanlar.
Ama
Hayır, hayır. Canlı yayında yavaş çekim veya hızlı çekim izlediğim vakit basmıyor. Orayı böyle sürterek geçiyor. Dolayısıyla Cüneyt'in sadece sarı kart vermeme, sadece sarı kart verme kararını yüzde yüz doğru buluyor.
evet evet.
Evet. Yüzde yüz doğru buluyor.
Cüneyt iyi yönetti.
İki.
Hı hı.
Şimdi bu tartışılır. Bir eski hakem veya bir futbol sever. Bunun için hakem ol. Hayır kardeşim, sürtmek ne yani, ayağını mı koparsın dediği vakitte saçmalama diyemem. Burada benim kanaatim doğru karar. Bir karar daha var. Başakşehir'in gol atmadan önceki pozisyon.
Pozisyon var, evet. Atağa çıkış pozisyonu.
Kesinlikle, kesinlikle faul değil.
Alex işte Pelkas arasındaki bu pozisyon. Başakşehir'in golünden hemen önce.
Asla faul. Çünkü niye değil? Bir, Pelkas'a teması yok. İki, taban, tabanla giriyormuş gibi girse de cepheden girmiyor, karşısından. Yanından giriyor. Buna faul veren hakem, hakem makem değildir. Bu tartışmaya açık değil bana göre.
Peki hocam. Hocam bir soru sorayım araya.
Evet.
Pelkas'ın ayağı orada kalsaydı
Ha, Pelkas ayağını gitti.
Pelkas ayağını çekiyor. Çekiyor yani, dikkat et.
Tamam. Ka- bu, o neye benziyor?
Sakınıyor kendisine, evet.
Bu neye benziyor? Ben hamlemi yaparım sana.
Tamam.
Ayağın kalırsa penaltı. Kalmazsa devam eder gidersin.
Pelkas'ın ayağı orada kalsaydı faul muhtemelen sakatlanırdı Pelkas ama faul oldu.
O zaman faul olurdu. Yani o zaman ama buradaki çocuğun Şukuleviç mi bu, kim bu?
Evet.
Ee, Aleksic.
Peki yani bu gelişin tehlikeli geliş olarak değerlendirme.
Alexis. Ha, Alexis'in
Hayır.
bir, bir defa bir şu var.
Soru cevap gidiyorum. Benim fikrimden dolayı değil.
Şu, şu var. Adam bir
Kamuoyu bilsin diye. İnsanlar.
Sen normal gördün mü maçı abi?
futbolcu bir futbolcu topa kayarak gelebilir.
Biraz da bir... Yani normal miydi yani?
Ankete de
Bir